Paşalarım, neyleyelim ki hünkârımızın sıhhati her gün daha kötüye gidiyor. Asker vaziyeti öğrenirse isyana kalkışır. Hadiselerin önünü alamayız.
Emriniz nedir sultanım?
Bir an evvel Şehzade Mustafa'nın tahta çıkması icap eder.
Emri hak vuku bulmadan zinhar olmaz sultanım. Asker hünkârımızın cenazesini görmek ister.
İcap ederse sizin cenazenizi kullanırız Hafız Paşa. Tabutu açıp bakacak değiller ya.
Siz en iyisini bilirsiniz sultanım. Lakin beklemekte fayda görüyorum.
Bekleyeceğiz Sarıkçı Paşa. Lakin isyanın kokusunu aldığımız an Şehzade Mustafa tahta çıkmalı. O güne kadar da eski sarayda kalmalı. Maazallah, o bizim göz bebeğimiz. En iyi şekilde korumak icap eder.
Halime Sultan pek sevinmiştir bu işe.
Hem de nasıl? Gözlerindeki kini öfkeyi görmemek için aptal olmak lazım. Mühürü alır almaz ilk icraatının bizi sürmek olacağından hiç şüphem yok. Bu yüzden Halime Sultan'dan bir an evvel kurtulmak zorundayız.
Tek umudumuz şehzademizdi. O da hasta düştü. Ne olacak şimdi paşalar? Bir misali olsa ne yapılacağını bilirdik.
Hanedan-ı Âli Cengiz ne güne durur paşam? Elbet onlardan biri geçer başımıza.
Sokuluzade İbrahim Paşa var. Malum kendisi rahmetli Sultan Selim'in kızı İsmihan Sultan da Sokulu Mehmet Paşa'nın oğlu.
Akrabanızı öne çıkarmanızı anlıyorum. Lakin soy erkekten yürür paşam. Siz ne dersiniz Şeyhülislam Efendi?
Mevlana Hazretlerinin soyundan Konya Çelebisi'ni unutmayın paşalar. Hamdolsun devleti âliye sahipsiz değildir. Müşavere edip en doğru kararı veririz.
Paşa Hazretleri.
İsmin Şahin değil, leş kargası olacakmış leş. Günlerdir tepemize dolaşıyorsun. Lakin nafile. Döktüğün kanda boğacağım seni.
Saltanatın kısa sürdü derviş. Yerinde olsam kaçıp kurtulurdum. Zira bu sessizlik hayra alamet değil.
Sarayda ne kadar köpeğin varsa hepsini bertaraf ettim. Lakin biri hariç. Kim Şahin? Kim yardım etti sana? Safiye Sultan mı?
Herkes olabilir. Malum. Sarayda herkesin bir maşası vardır. Hem neden bu kadar üzülüyorsun anlamıyorum. Yıllar evvel bunun hayalini birlikte kurmadık mı? Ben tahta çıkacaktım. Sen de veziri azamım olacaktın.
Ağalar! Derhal çıkarın bu adamı saraydan. Ve bir daha sakın içeri almayın.